Ayasofya benim için İslam demek. Yani İslam'ın kapısı gibi görüyorum.
İnşallah bir yıl kaldı, bir yıl. Ayasofya'da açılacak.
Bizim için çok kıymetli. O bizim için ganimet. O bizim için çok değerli.
Daha önce ben geldiğimde, bundan 4-5 sene önce geldiğimde müzeydi burası, giremedim Ayasofya'ya.
Bu güç göstergesi gibi bir şey. Yabancı devletlere karşı.
Ayasofya olmak isteyen bir Müslüman ancak Ayasofya'yı cami yapar.
Ayasofya'ya bakınız, gümbür gümbür ezanlar okunuyor. Hakkın sesi bütün dünyaya ilan ediliyorsa, o zaman da biliniz ki Türkiye'de milli görüşçüler hakimdir, inananlar hakimdir.
O Ayasofya Kebir yazısını görünce, işte duvardaki motifleri görünce içim bir şey olmadı değil yani.
Reisin sayesinde Allah bu günleri gösterdi. 4 vakit şükür namazı kıldık.
Allah ömrüne ömür katsın. Yani iyi ki başımızda şu an.
Onu bizim başımızdan eksik etmesin. Cenab-ı Allah ona hayırlı, sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin.
Ayasofya'yı açtınız. Taksim'e cami yaptınız. Başörtüsü sorununu çözdünüz. Bunlar merhum Erbakan'ın da hayalleriydi ama onu siz gerçekleştirdiniz. Erbakan'ın partisi olan parti sizin yanınızda değil, sizin karşınızda.
Ağlatma bizi, dur. Karıştırma oraları. Maalesef.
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 Yani bu Osmanlı'da bizim vatanımızın, devletimizin, biz İslam ülkesinde, İslam coğrafyasında, yani biz namaz kılmak için 3-4 gündür sürekli buraya geliyorum.
Neden 3-4 gündür buradasınız özellikle?
Yani hani Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan, değil mi? Tekrar burayı müzeden şeye çevirdi, camiye çevirdi. Yani çok cami var, evet var, evet var cami ama o bizim için çok kıymetli. O bizim için ganimet, o bizim için çok değerli, değil mi? Yani hani biz Osmanlı torunlarıyız, dedelerimizden bize bir hatıra, bir değer yani. Vallahi herkesin tarihini öğrenmesi gerek, herkesin tarihini bilmesi gerek, vatanına, milletine, toprağına sahip çıkması gerek.
3 yıldır cami Ayasofya. Ondan önce biliyorsunuz ki müzeydi. Tekrar bir gün müze olursa mesela ne hissedersiniz?
Yani üzülürüz sadece ama gene de yenilmeyiz elhamdülillah. Yani Allah çünkü bizimle beraber. La tehzen diye bir şey var. Allah bizimle beraber. Rabbim bizimle birlikte olduktan sonra elimizden gelir, gider, geçer ama biz yenilmeyiz.
Ayasofya'nın açılması İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir iş. Allah yapanlardan razı olsun. Allah açanlardan razı olsun. Kesinlikle karşıyım. Asla ve dönmesin. Kesinlikle. Kesinlikle karşıyım.
Dönmesini tabii ki istemem yani bir Müslüman olarak. Dünya beşten büyüktür. Kimseyi dinlemez bizim reisimiz Allah'ın izniyle. O en doğrusunu o bilir.
Ayasofya benim için İslam demek. Yani İslam'ın kapısı gibi görüyorum. Kıblesinin yönünün orada olması, maneviyatı. Sonra da İstanbul demek. Bu kadar.
Ayasofya biliyorsunuz ki müzeydi yıllarca. 3 yıldır cami olarak yerinde duruyor. Cumhurbaşkanımız açtı Ayasofya'yı da. Ne hissettiniz o anda?
Tekrar bir zafer kazanmış gibi, kendi hakkımızı tekrar geri almışız gibi hissettim. Çünkü en başından beri manevi değeri olan bir yerde ve bizim kılıç hakkımızdı savaş esnasında. Geçmişte atalarımızın kazandığı bir haktı. Tekrar geri alınmış gibi hissettim.
Ya bu Müslümanlar için çok önemli bir sorundu. Hani dış mihraplara karşı çok iyi oldu. Reisin sayesinde Allah bu günleri gösterdi. 4 vakit şükür namazı kıldım. Çocuklar sayesinde çok mutluyum. Allah başımızdan eksik etmedi reisi.
Ne söylemek istersiniz buradan mikrofonlarımız aracılığıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a?
Allah ona sağlıklı ömürler versin. Başka ne diyeyim? Başımızdan eksik etmesin. Bu seçimde tekrar inşallah yine kazanır.
3 yıl önce açıldı. 3 yıl önce daha doğrusu cami olarak devam etti varlığını Ayasofya. O gün bir cuma günüydü biliyorsunuz.
Evet, çok kalabalık.
Ne hissettiniz o anda? Bizimle paylaşır mısınız bunları?
Ya bir Müslüman olarak gurur duydum. Çok mutlu oldum. Yani bir Müslüman ülkesinde orası müze olarak kalması bizim için iyi değildi. Şu anda çok iyi oldu.
Bir gün tekrar müze olursa ne yaparsınız? Ne düşünürsünüz?
Üzülürüm. Üzülürüm çok. Ha, İyi olmaz yani. İnşallah olmaz. Allah o günleri göstermez.
Eyvallah. Teşekkür
Gurur mu? Gurur.
Bunlar 3 sene önce açıldı biliyorsunuz. Başkan Erdoğan açtı.
Hı.
Cami olarak devam ediyor hayatına.
Şükür.
Ne hissettiniz o anda?
Şükür Allah'ıma.
Çok güzel duygulandık.
Çok güzel hissediyorum. Hı.
Yani önceki halini de biliyorum, şimdiki halini de biliyorum. Yapanlardan Allah razı olsun. Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun. Önceden bilet alıp giriyorduk, şimdi abdest alıp giriyoruz.
Yani zaten girer girmez bu ilk defa girişim zaten benim Ayasofya. Yani mükemmel bir duygular hissettim yani içeride özellikle o Ayasofya Kebir yazısını görünce işte duvardaki motifleri görünce içim bir şey olmadı değil yani.
از چه Ayasofya برای چه فایده ای داشته که اومدین؟
اومدم آثار تاریخش رو ببینیم و
Teyzem diyor ki burada çok tarihi ve biz duyduk bu
برام خیلی جالب بود آثار تاریخیش و به گذشته برگشتم.
yani bizim ülke, yani benim ülkem çok cami var ama böyle değil. Yani sadece namaz için insanlar geliyor. Yani tarihi değil, eğlence yani Çok eğlence yok. Yani tarih yok. Sadece namaz için insanlar geliyor.
Buranın tarihsel bir ağırlığı var demek istiyorsun sanırım.
Evet, yani ben tarihi çok seviyorum, o yüzden geldim. Yani ailemsi geldim.
Ayasofya ve İstanbul ne anlam ifade ediyor senin için?
Bence herkes eğer 5 tane tarih yerler söylüyor ve birinci Ayasofya söylüyor. Yani herkes mesela sen İstanbul'a gittin mi, Ayasofya'ya gittin mi, Topkapı Saray gittin mi? Yani ben eğer hiç yeri burada tanımıyorum, Ayasofya, Topkapı Saray çok meşhur, çok tarihi bence.
İfade ediyor.
Vallahi Ayasofya yani benim için şu an gurur kaynağı birinci olarak. Hani böyle camiye çevrilmesi, Müslüman ülkeyiz sonuçta. Hani bunun için vallahi gezdikçe gururlandım. Çok mutlu oldum. Yani hani bu gerekliydi bence. Hani böyle diyeyim. Sen de cevap.
Aynı şekilde ülkemiz için, dinimiz açısından yani ülkemizde olup da yani kapalı kalması yani değişik bir şey.
Üzücüydü.
Yani açılıp yani Müslümanlığa, ibadete açılması gurur verici bir şey.
3 sene öncesine kadar müzeydi biliyorsunuz.
Evet.
3 sene önce Cumhurbaşkanı Erdoğan cami olarak ibadeti açtı.
Evet.
İlk cuma namazını kılarak. Ve ne hissettiniz o anda?
Valla bütün ülke yani bir şey olarak yani diğer ülkeler arasında yani tepki gösterse de yani biz yani Müslüman olarak yani Türk milleti olarak
Doğru olanı buydu. Yapılması gereken buydu. Bunca sene kapalı kalması zaten yanlıştı.
Allah ömrüne ömür katsın. Yani iyi ki başımızda şu an.
Ne hissettiniz bundan 3 sene önce yaklaşık? Müzeydi cami oldu. Bir cuma namazında biliyorsunuz.
Ya çok çok mutlu olduk.
O an ne hissettiniz?
Çok gerçekten mutlu olduk. Zaten <clears throat> ecdadımızın bedduası var. Yani ecdadımız Fatih Sultan Mehmet burayı fethederken yani bütün vakıf mallarına zarar veren hakkında beddua vardır. Tabii açıldığı zaman ben de açılışa gelmiştim. Yani çok mutlu oldum. Ve bütün yani bugün insanlar ya dışarıdan gelen insanlar bile mutlu. Anlatabiliyor muyum? Bizim kafirimiz çok kafir. He, onu size söyleyeyim yani. Biz onun için ya gerçekten üzülüyoruz. Ya sen bu memleketin ekmeğini yiyorsun. Memleketin efendime söyleyeyim şeyini yaşıyorsun. Efendime söyleyeyim inkar ediyorsun. Yani çok nankör var bizde. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani ben reisçiyim, ölümüne reisçiyim. Öyle diyeyim yani. Rabbim muvaffak etsin. Yani şimdi şöyle söyleyeyim sana. Reis bugün Türkiye'deki insanlar değil. Bütün Arap aleminin yani liderler hariç, Türk aleminin, Müslüman aleminin çağırsın hepsi gelir.
Türk aleminin.
Ölüme gelir. Ama bizde de öyle bazı şeyler var, arkadaşlar var maalesef. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Biraz da beyefendiyle görüşelim.
Evet efendim.
Siz neler söylemek istersiniz? Ne hissettiniz?
Şimdi bu Ayasofya'nın açılması Fatih'in ruhunun şad olması demektir.
Ayasofya İstanbul'un simgesidir. Yıllarca kilise olarak veyahut müze olarak kalması bizim için bir ayıptı. Reisten Allah razı olsun. Bu ülkeye bu hizmetleri yapan adamdan Allah razı olsun. Bu adamın hizmetlerini inkar eden kendini inkar ediyor demektir.
Şimdi camiden çıkarken zaten abi böyle söyledi. Bu hizmetleri inkar eden aslını inkar eder, kendini inkar eder. Mutluyuz. Gerçekten uçaklar, İHA'lar, SİHA'lar, gemiler, silahlar ve şu anda dünyaya kafa tutan tek lider ve bunu dünya kabul ediyor. Bizdekiler kabul etmiyor. <laughs> Dünya kabul ediyor. Yani bugün ben basını izledim, haberleri izledim. Dünya kabul ediyor yani. O yaptığı mitingler, o kalabalıklar, dünyada böyle bir şey yok. Bir ilk.
Hayır, Türkiye'nin en büyük eksiği ne biliyor musun? Milli bir muhalefetin olmayışı. En büyük sıkıntı bu. Muhalefet milli değil bir defa. Dış güçlerin maşası bunlar. Onun için
Ama Allah nimet olarak vermiş Erdoğan'a. Dünyayı arasan nereden bulacaksın böyle?
değil mi?
<laughs>
Ayasofya'nın açıldığı gün neler hissettiniz, cami olduğu gün?
Yani biz Ardahan'dan geliyoruz. Zaten orada ikamet ediyorduk. Tabi orada televizyondan izledik ve çok gururlandık, çok duygulandık. Yani burayı ibadete açanlardan Allah razı olsun. Yani çok büyük bir duygu. Biz de sırf buraya yani bu mübarek mekanı görmek için Ardahan'dan geldik ve burada ibadet etmek için geldik. Allah'ımıza şükür bize de öyle nasip oldu. İki namazımızı kıldık. Yani çok gururluyuz, çok duyguluyuz. Allah razı olsun. Yani bu Ayasofya'yı açıp ve hizmete sunanlardan Allah razı olsun. Daha önce ben geldiğimde, bundan 4-5 sene önce geldiğimde müzeydi burası. Giremedim Ayasofya'ya. Ama bu sefer geldiğimde cami olmuş. Geldik namazımızı da kıldık. Allah razı olsun. Yani burayı açanlardan da, burayı açmasına vesile olan herkesten Allah razı olsun. Çok büyük bir duygu.
Gerçekten de Allah razı olsun yapanlardan. Biz memnunuz. Biz Almanya'dan geliyoruz. Gerçekten de <laughs> hepimiz memnunuz. Dua ediyoruz böyle bir yer açılması. Evet, bayağı bir zordu ama şükürler olsun ki de Müslümanlar bayağı yoğunluktan dolayı böyle başardılar bu konuyu.
Daha önce biliyordum. Çünkü burası daha ücretliydi. Ama şimdi Allah'a şükür yani herkes yani istediği gibi gidip ibadetini ve namazını kılıp ve ziyaretini edip çıkabiliyor yani. Allah razı olsun.
3 yıl öncesine kadar müzeydi.
Teşekkür.
3 yıldan beri de bir cuma günü cemaate açıldı.
Evet.
Cami olarak devam etti. O an ne hissettiniz? Duyduğunuzda ne hissettiniz ya da?
Ya tabii biz Müslümanlar olarak çok sevindik yani açıkçası. Çünkü burası mesela daha önce müzeydi ve yani biz mesela herkes giremiyordu çünkü ücretliydi. Ya ücretten ziyade mesela içeri girip bir ibadet edemiyordun, namaz kılamıyordun. Ama şimdi Allah'a şükür yani namazımızı kılabiliyoruz yani. Şükür yani bugünlerimize hamdolsun.